Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Çoğunuzun malumu üzere Cübbeli Ahmet hocamız dün akşam hastaneden bir yayın yaptı. Rahatsızlığı sebebiyle hastanede şu anda gözlem altında. Şimdi biz bu yayını neden açtık? Maalesef bazı kardeşler sonradan görüyor, geç görüyor ya da haberi olmuyor. Bizim vesilemizde görenler olur diye konuşacağım. Niye konuşacağım onu da söyleyeyim. Cübbeli Ahmet hocamızın birkaç uyarısı oldu. Nedir bu uyarılar? Doktorların yaptığı tetkikler sonucunda ciğerlerinde sıkıntı oldu. Yani ama elhamdülillah durumu dünkü gördüğümüz videoda iyiydi elhamdülillah. Şimdi Cübbeli hocamızın orada yaptığı açıklamalardan arkadaşlar şunları söylememiz lazım. Özellikle hususen beyan ettiği şeyler var. Şehir dışına çok çıkamayacağım dedi ve hususen şunu söyledi. Gerçi elhamdülillah hani kalan derslerini hastanede yapacağını söyledi. Elhamdülillah diyoruz tabii ki de. Bir Cübbeli hocamızı Allah için seviyoruz. Onu sevenlere de şunu söyleyeceğiz. Şimdi niye konuşacağım söyleyeyim. Ben Allah için sevdiğim için konuşuyorum Cübbeli hocamı. Hiçbir dünyalık menfaatimiz yok. Allah için o beni sever. Allah için ben onu severim. Elhamdülillah. Kardeş olarak görüyor beni. Allah için sevdiğini de defalarca söyledi. Arkadaşlar Cübbeli hocamız dedi ki yakın mesafeden, yani yakın mesafeyi doktorlar yasakladı. En az insanlarla dedi aramda 2 metre olması lazım. Şimdi bunu niye bazı arkadaşlar mesela anlamayabilir. Arkadaşlar Cübbeli hocamız sevilen, saygı duyulan bir kıymetli alimdir. Gittiği yerlerde, programlarda maalesef Cübbeli Hoca'yı görmek için, elini öpmek için, bir kere bir işte yanına yaklaşayım ya da bir fotoğraf çekeyim diye izdiham yapan çok insan oluyor. Yani hocayı rahatsız edecek şekilde yani resmen hocanın üzerine çullanan maalesef sevenleri var. Maalesef diyorum. Niye? Ya ne olacak kardeşim? İyi de kardeşim bak, doktorlar açıklama yapmış. 2 metreden fazla kimse yanaşmasın artık bu saatten sonra. Niye? Sonuçta ortada bir hastalık var. İyi anlayamıyoruz. Ortada bir hastalık var. Doktor diyor ki insanlar sana yaklaşmasın. Çünkü enfeksiyon diye bir şey var. Allah muhafaza bir mikrop kapmasıyla beraber hastalıklar ilerleyebilir. Şimdi bu saatten sonra olacak şeyi söylüyorum. Arkadaşlar olur Cübbeli Hoca'yı bir yerde görürsün ya da sohbette denk gelir aman hocam deyip elini ayağına yapışma işlerini yapmayalım. Niye? Seviyorsan Cübbeli Hoca'yı bu süreçte uzaktan sev. Bak Türkçesi bu. Uzaktan sev Cübbeli Hoca'yı. Zaten dedim ya açıklaması yapıldı. Hoca zaten gerekli izahatları yaptı. Doktorlar bile neredeyse yani hani hastanede kal, gerekirse sohbetlere bile çıkma dedi. Söylediğini söylüyorum ben sana. Ama sen buna rağmen İşte bir göreyim, elini öpeyim, hocam hastaymışsın deyip de yaklaşmaya çalışırsan hocanın sağlığıyla oynarsın. 2 hafta perşembe sohbeti yapamayacağım dedi. Daha sonraki haftalarda inşallah sohbetlere devam edecek. Programlara katılacak. Lakin mevzu buradan sonra başlıyor. Buradan sonra başlayan mevzu ne arkadaşlar? Cübbeli Hoca'yı arkadaşlar uzaktan elledin, selam verin. Uzaktan hocam işte ellerinizden öpüm deyin, hürmet edin ya da Allah razı olsun deyin, duanızı yapın, Rabbim şifa versin deyin. Uzaktan uzağa selamınızı verin. Niye? Peki bunu niye yapıyoruz? Cübbeli hocamızın sağlığı için. Bir daha söylüyorum, Cübbeli Hoca'yı biz Allah için seviyoruz. İlminden istifade ediyoruz. Türkiye'deki birçok hoca efendi Cübbeli hocamızın ilminden istifade ediyor. Bunu bütün karşıt görüşler de söylüyor. Herkes Cübbeli Hoca'nın ilmine saygı gösterir ve kimse de bunu inkar edemez. Biz de diyoruz ki böyle ilim erbabı bir hoca efendi, Rabbim hayırlı uzun ömürler versin, amin. Daha da faydalı olsun istiyorsak, insanlara daha fazla faydası olsun istiyorsak, dediğimiz gibi kardeşler bu süreçte Cübbeli hocamıza köstek değil destek olacağız. Bol bol dua edelim kendisine. Hayır dualarında bulunalım. Yasin-i Şerifler okuyabiliriz Cübbeli hocamızın tez zamanda şifa bulması için. Onun haricinde dediğimiz gibi arkadaşlar sohbetlere gittin, yığılma yapmayalım. Bir daha söylüyorum, yani hocayı darlatacak şekilde işler yapmayalım. Sağda solda Cübbeli Ahmet hocamız hakkında biri ileri geri konuşursa kardeşim gıybet haram de konuyu kapat. Ya da niye böyle konuşursa konuyu kapat. Hastalamış, Allah şifa versin. Sevmeyebilirsin. Kimseyi kimseyi sevmek zorunda değil. Ama sevmediğin adamı sövme gibi bir hakkın yok. Bir daha söylüyorum. Sevmeyebilirsin ama sövme gibi bir hakkın yok. Maalesef bu ülkede birileri birilerini sevmiyorsa ilk işi ona sövmek oluyor. Evet. Sevmiyorum, gıcık oluyorum, bilmem ne oluyorum. İyi de abi sevmiyorsan adama hakaret etmek zorunda değilsin ki. İşte bizim maalesef bu ülkede böyle ciddi bir problem var. Sevmediği adama kin besliyor, düşman oluyor. Gitmeyin, görmeyin, ziyaret etmeyin. Bunlar ne işe yarıyor, bunlar şöyle, bunlar böyle. Saygı duymayı öğren. Biz elhamdülillah, elhamdülillah diyorum. Bizim karşımıza duran kişiler kim olursa olsun onun videolarını sayfalarımıza paylaşıp hakaret ettirip küfür ettirmiyoruz. Elhamdülillah. Ama maalesef karşımızda öyle bir zihniyet var ki bizim videolarımızı, Cübbeli Ahmet hocamızın videolarını alıp kendi sayfalarına paylaşıp altına insanlara bize küfür ettirtiyorlar. Maalesef böyle bir zihniyet var. Bize düşen arkadaşlar, biz ehli sünnet vel cemaat akidesinde olanlara düşen, ehli sünnet hocaları seven kişiler olarak sevdiğimiz insanlara müdafaa edeceğiz. Allah için müdafaa edeceğiz. Kardeşim sevmeyebilirsin ama bu adam hakkında konuşmana gerek yok. Cübbeli Hoca hasta, işte bilmem ne iyi ki de hasta olmuş, bilmem şu.
Yahu arkadaşım sevmeyebilirsin ama bir insanın hastalığından ya da herhangi bir şeyinden istifade ederek onu kötü yöne çekemezsin. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Rabbim Celle Celaluhu Cübbeli Ahmet hocamıza hayırlı uzun ömürler versin. Biz onu Allah için seviyoruz. Bir daha söylüyorum. Allah için seviyoruz. Bu video yapmamdaki tek maksat, olur da belki biri görmemiştir, sonradan görmüştür ya da burada bizim vesilemizle duymuş olabilir. Ha Cübbeli Hoca hastaymış, ben onun videosunu karşıma çıkmadı, buradan gördüm, buradan duydum diye diyenler olabilir. Biz de ikaz ediyoruz. Sadece dua edin. Sevenler için söylüyorum. Cübbeli Hocamıza dua edelim. Allah şifalar versin. Allah hayırlı uzun versin. İlimlerin devamını nasip etsin. İnsanların istifadesini nasip etsin. Bu kötü niyetlilerden arkadaşlar bir daha söylüyorum, uzak duracağız. Birileri saydırıyor bilmem onu diyor bunu. Gerek yok. Muhatap olmayın abi. Kimseyle muhatap olmaya gerek yok. Bir adam senin karşındaysa, sana hakaret ediyorsa, sevdiklerine hakaret ediyorsa sen ona yapacağın şey şu. Sen yoluna, ben yoluma. Zaten dinsiz kitapsız biri ise lekum dinukum veliyedin diyeceksin. Konuyu kapatacaksın abi. Seven sevdiğiyle haşr olsun diyeceksin. Duan bu olsun. Rabbim seveni sevdiğiyle haşreylesin diye duan edeceğim babacığım. Herkes yoluna çıkacak abi. Rabbim Celle Celaluhu tüm ehli sünnet hocalarımıza sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler versin. Rabbim Celle Celaluhu onların vesilesiyle tövbe edenlerin, namaza başlayanların sayılarını arttırsın. Rabbim Celle Celaluhu, bak bu laflar arkadaşlar, bunlar boş kelimeler değil. İyi anlamak lazım. Bir daha söylüyorum. Rabbim Celle Celaluhu kendi yolunda hizmet eden herkesin, samimi olarak, ihlaslı bir şekilde hizmet eden herkesin yolunu açsın. Ama her kim ki Allah Celle Celaluhu'nun yolunu bozmaya çalışıyor, ehli sünnet itikadını bozmaya çalışıyor, ehli sünnet hocalara laf söylüyor, haşa sahabelere laf ediyor, Rabbim Celle Celaluhu onların yolunu kessin. Bak, onların yolunu kessin diyorum sana. Bizim duamız bu. Kim yapıyorsa, isim verdim mi isim vermedim bak. Kim Allah için hizmet ediyorsa Rabbim hayırlı uzun ömür versin. Kim Allah Celle Celaluhu'nun yolunu bozuyorsa Rabbim Celle Celaluhu onun yolunu kessin. Amin. Sizleri Allah için seviyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Ehl-i sünnet hocalara bol bol dua etmeyi unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.